Merhaba sevgili gençler, Ne Çözsem kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere APOTEMİ Yayınları Trigonometri fasikülünün tanıtımını yapacağım. Öncelikle fasikülün en ve boy olarak incelemesiyle başlayalım. Fasikülün ebadı en olarak bir A4 boyutundan daha dar, fasikülün boyu ise A4'ten biraz daha kısa gençler. Fasikül yazarlarından Fatih İhtiyaroğlu ve Barış Şahbaz hocamıza teşekkür ediyoruz. Apotemi diğer fasiküllerinde olduğu gibi bu fasikülünde de adımlama tekniğini kullanmış arkadaşlar. Özgün sorularla donatılmış olduğu kapsamlı konu anlatımlı soru bankası olduğu belirtilmiş. Adımlama tekniğini diğer tanıtmış olduğumuz Apotemi fasiküllerinde anlatmıştık ama ilk defa izleyecek olan arkadaşlar için tekrar bir hatırlayalım. Kaynak öncelikle konuyla alakalı olarak bir formül, bir konu anlatımı ya da bir dipnot paylaşıyor bizimle. Bu bahsetmiş olduğumuz hatırlatmalar kaynakta mor renk ile gösteriliyor. Hemen ardından pekiştirme başlığı altında örnek çözümlü sorular geliyor arkadaşlar. Daha sonra çoktan seçmeli sorularla adımın kavranması sağlanıyor. Bütün Apotemi fasiküllerini tanıtırken özellikle vurguladığımız bir yer vardı. Hatırlatma ve dikkat bölümleri var. Mesela şunlar arkadaşlar. Bunlara çok dikkat ediyoruz. Burada çünkü bizim işimize yarayacak pratik bilgiler yer alabilir. Burada sınavda işimizi kolaylaştıracak formüller yer alabilir. Ondan dolayı burayı es geçmiyoruz. Fasikül bu şekilde devam ediyor. Öncelikle bir adımımızı veriyor. Burada işte konu anlatımı olabiliyordu dediğimiz gibi. Formül olabiliyordu. Bir dipnot olabiliyordu. Hemen ardından adım pekiştirme başlığı altında örnek çözümlü sorular. Hemen arkasında çoktan seçmeli adım pekiştirme testleri geliyor. Daha sonrasında da arkadaşlar adım güçlendirme olarak adlandırılan bir bölüm var. Buradaki amaç da pekiştirme testleriyle size öğretilmiş olan bilginin sınanması sağlanıyor. Bu adım güçlendirme testleriyle konuya daha da hakim oluyorsunuz. Fasikülde toplamda adım güçlendirme testinden 21 adet mevcut. Bu 21 adet adım güçlendirme testinin 6 adedi çözümlü arkadaşlar. Mesela şöyle bir örnek verelim. 5. test önce normal çözüyorsunuz. Zaten altında yazıyor çözümlü olarak. Hemen arkasında çözümleri bulabiliyorsunuz. Fasikülün son bölümü maraton testlerden oluşuyor arkadaşlar. Hemen açalım orayı. 181. sayfa itibariyle maraton testlerimiz var. Son bölüm olan bu maraton testlerini genel bir tarama olarak düşünün. Fasikül boyunca verilen bilginin hepsi bu maraton testlerinde sizden istenecek. Yalnız bu maraton testleri diğer testlere istinaden 1-2 tık zor. Bu testleri başarıyla çözebilmeniz adına çözümlü soruları, pekiştirme testlerini, adım güçlendirme testlerini iyice irdelemeniz gerekiyor. Ama zirveyi hedefliyorsak bu testleri çözmemiz gerekiyor. Bu maraton testlerinden toplamda kaynakta 10 adet var. Fasikülün soru dağılımını da gösterelim sizlere. Bu 206 sayfadan oluşan konu anlatımlı soru fasikülün içerisinde toplamda 945 adet soru mevcut. Bu 945 adet sorunun 169 adedi örnek çözümlü sorulardan geliyor arkadaşlar. 310 adet sorusu adım pekiştirme testlerinden, çoktan seçmeli adım pekiştirme testlerinden geliyor. 313 sorusu adım güçlendirme testlerinden ve biraz önce söylediğimiz gibi 153 soru da maraton testlerinden oluşuyor. Apotemi kaynaklarına zaten genelde söylüyoruz. Dizgi, mizanpaj açısından Sayfa kalitesi açısından başarılı bir kaynak. Fasikülün soru çözümleri mevcut arkadaşlar. Play Store veya App Store uygulamasından Apotemi açık kitap uygulamasını indirerek kolayca ulaşabilirsiniz. Çözümler video çözümü olarak değil, PDF çözümü olarak yapılmış. Fakat PDF çözümde de gayet açıklayıcı şekilde belirtilmiş. Yani soruları net şekilde anlayabileceksiniz. Peki hocam bu fasikül kimlere hitap ediyor? Bu kaynağı kimler çözmeli derseniz, bu kaynağı trigonometriyi fullemek isteyen, zirveye oynayan gençler için uygundur. Olumsuz olarak söyleyebileceğimiz şey şudur. 2018-2019 trigonometri baskısı da vardır. O baskıyla bu baskı arasında çok fazla yeni giren soru sayısı az. Yani yeterli kadar soru çeşidi değişmemiş. Ama bu durum kitabı kötü yapar mı? Yapmaz. Trigonometride başarı hedefleyen bütün arkadaşlarımın çözmesi gereken bir kaynak. Genel anlamda başarılı bir kaynak diyebiliriz. Fakat hiç temeli olmayan ve trigonometriyi yeni başlayan bir arkadaşımız varsa, ki sanmıyorum şu dönemde, direkt olarak trigonometri ile başlamasını önermem. Çünkü zorlanabilir. Bunun öncesinde biraz daha düşük seviyeli bir fasikül çözebilir. Daha sonrasında trigonometri, apotemi trigonometriyi çözmesinde fayda var. Bu kaynağı bitirdikten sonra trigonometriden soru kaçırmanız gerçekten zor. Çok kaliteli bir kaynak. Çözen arkadaşlarımız da muhakkak vardır. Yorumlar bölümüne düşüncelerini paylaşsın. Diğer arkadaşlar da bu düşüncelerden faydalansın. Bir sonraki kitap tanıtım videomda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşçakalın.